Savcılık mütalasında talep edilmiş olan canavarca hisle ve eziyet çektirerek adam öldürme suçundan ceza verilmemiş oldu. Tasarlayarak adam öldürme ve kadına karşı işlenmiş olması nedeniyle ise iki farklı bentten ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası uygulandı. Sanığın suçu işledikten sonra yanına gittiği ve kendisinden yardım istediği arkadaşı da yine aynı şekilde suçluyu kayırma suçundan ceza almış oldu. Sanık hakkında herhangi bir takdiri indirim uygulanmadı. 8 celsedir, yaklaşık 1,5 senedir burada bir hukuk mücadelesi veriyorduk. Bir karar aldık ancak biz buna da itiraz edeceğiz. Çünkü sanığın yaralama eylemini, daha doğrusu öldürmeye yönelik ateş etme eylemini gerçekleştirdikten sonra yere düşen Gülhan'ı tekmelediğini ilk ifadesinden itibaren belirttiği ve bu konuda ikrarın olduğu da ortada. Adli tıp raporları da ortada. Biz burada bir her ne kadar verilmiş olan karar bir nebze içimizi soğutsa da yine de bir eksiklik olduğunu düşünüyoruz. Bu eksikliğin giderilmesi için de gerekli itirazı yapacağız. Verilen her karar bundan sonra dosyalarda emsal teşkil etmesi açısından da çok önemlidir.
Canavarca hisle ceza alması için başka ne olabilirdi? 7 kurşunla ardından yetmiyor, yüzü tekmeleniyor. Canice hayattan koparılıyor. Tam olarak canavarca his ne? Ben bunu çok merak ediyorum. Sormak istiyorum size de. Bitmedi henüz. Devam edeceğiz. O konudan da ceza alacak ama şu anda 2 tane ağırlaştırılmış müebbetimiz var. Başka Gülhanlar ölmesin dedikçe her gün devam ediyor. Keşke bir şeyler yapılsa. Artık bu mesela örnek olabilir.
Ama yetmeyecek. Kadınlar ölecek. Cezalar içeride yatacaklar, bakılacaklar. Onlar orada. Onlar yaptığının cezasını çekiyor ya biz? Ya ölenler neyin cezasını çekiyor? Biz kadınlar niye sürekli aynı şeyi yaşıyoruz? Niye bizim ciğerimiz yanıyorken hiç kimse hiçbir şey yapmıyor? Niye 1,5 yılda bu karar çıktı? Niye verilen cezalardan kimse korkmuyor? Niye herkesin belinde silah gezebiliyor? Peynir ekmek gibi silah taşıyor herkes, her yerden rahatlıkla bulabiliyor. Ama bunun cezası 1,5 yıl sonra yerde tekmelenmiş kardeşimin cezası. Bu değil. Bu kadar uzun olmamalı. Birini istemedi diye, sadece birini sevmedi diye benim kardeşim yerde tekmelendi. 45 kilo kardeşim, 7 kurşun.